Uğur. Büf. Büf.
Bilal seni öldürürüm Bilal.
Damlamıyor, damlamıyor.
Ben sana söyleyeyim, ben seni öldürürüm.
Mine ketizi. Uğur'a Çin işkencesi uyguluyorum. Karşında karpuz yiyor. Değil mi Uğur? Hmm. Hmm. Tamam tamam al al al. Oh. Heh, heh, damlat, anne bizi öldürecek. Damlat. Aferin sana. <laughs> Sana bez ver dedim.
Bilal ıslak mendil koydum oraya.
Ben göremiyorum. Kör müyüm?
Evet.
<laughs> Lan dur lan. Büf. Büf. Hu hu. Dur dur. Şöyle otur. Otur lan.